Birçoğumuzun evinde L C D ekranlar ve dizüstü bilgisayarlar günlük kullanım malzememiz haline geldi. Her cihazın olduğu gibi bu cihazların da belli aralıklarla temizlenmeye ihtiyacı vardır. Özellikle dizüstü bilgisayarların. Siz de fark etmişsinizdir. Dizüstü bilgisayarların ekranları zamanla toz ve parmak izinden rahatsız edici bir hal alır. Özellikle ekran kapalıyken bu durumu çok daha iyi fark edebiliriz.
Aman canım sen de al ıslak mendili yapıştır sil geç.
Sakın ha! Her ıslak mendilin içerisinde farklı kimyasal maddeler olduğundan dolayı hangisinin ekranınıza zarar vereceğini bilemezsiniz. Hele bir de sulu bir ıslak mendile denk gelirseniz... Hiçbir zararı olmasa bile ekranın üstünde hare bırakacaktır. Peki o kadar para verip aldığımız bu cihazların ekranlarını nasıl temizleyeceğiz? Ne yapacağız? Ne yapmayacağız? Yapmamamız gereken ilk şey cam siler gibi ekrana temizleyici herhangi bir sıvı sıkmak. Bu sıvı ekran kenarlarından içeri doğru akarak televizyonunuza, ekranınıza veya bilgisayarınıza zarar verebilir. Yapmamanız gereken başka bir şey ise temizlik için çeşme suyu kullanmak. Geçmiş olsun. <laughs> Bu biraz abartı tabii ki. Çeşme sularının içerisinde kireç bulunduğundan dolayı ekranı temizlemekten çok zararı dokunacaktır. Yaptığımız hatalardan biri ise ekranı temizlemek için kullandığımız malzeme. Ben bu cümleyi söylerken aklından ne geçiyordu senin?
Sucuklu yumurta.
Yuh. Islak mendil zaten olmaz demiştik.
Bez, peçete, ya kağıt mendil.
Maalesef daha önceden kullanılmış bir bez ya da sıradan bir bez ekranımız için hem sert olacak hem de ekranın üstünde kalıntı bırakacaktır. Kağıt ürünlerin de ham maddesi ağaç olduğundan dolayı içinde bulunan ince lifler uzun vadede ekranlarınıza zarar verebilir. Ayrıca ekranınızın üstünde kalan ufak beyaz peçete parçaları da cabası.
Onu yapma, bunu yapma. Kuru temizlemeye mi gönderelim ekrana?
Kuru temizleme yapmasak da nemli bir temizleme yapacağız. Benim bu konudaki tavsiyem öncelikle ekran temizleme spreyi almanız olacaktır.
Başka yolu yok mu yani?
Elbette var. Sirke. Birebir oranında su ile sirke karışımı sorunumuzu çözecektir. Ancak bu çeşme suyu değildir. Damıtılmış su olabilir, saf su olabilir, arıtılmış su olabilir. Hadi bunlar da yoksa hazır su olabilir.
Oo, cümbüş var burada, duyan gelmiş.
Birdiniz dört oldunuz arkadaş. Matrix'teki Ajan Smith gibi çoğalıyorsunuz. Oluşturduğumuz karışımı şu şekilde ince bir sprey püskürtücünün içine koyalım. İşte bu kadar ince.
Ekrana su geldi. Ve olmazsa olmaz mikrofiber bez. Hani şu gözlük camlarının yanlarında verilen ufak gözlük camı silecekleri var ya. Heh, işte onların büyükleri. Ne kullanıp kullanmayacağımızı öğrendiğimize göre hadi biraz pratik yapalım. İlk olarak sirke su karışımı yaparak monitörümüzde uygulayalım. Önce birebir oranında hazırlamış olduğumuz spreyi gözlük cam temizleme bezine nemli olacak kadar sıkıyoruz.
Sanki biraz sirke mi kokuyor?
Bu şekilde yumuşak ve dairesel hareketler ile hareket ettiriyoruz. Aslında dairesel olmasından ziyade hareketlerinizin ekrana bastırmadan yumuşak bir şekilde yapmak önemli. Çünkü özellikle dizüstü bilgisayarların ekranları hassas olduğundan dolayı fazla bastırırsanız ekrana zarar verebilirsiniz. Şimdi de L C D temizleme spreyi kullanalım. Spreyimizi kendi mikrofiber bezine sıkıyorum. Aynı işlemleri ona da uyguluyorum. Şimdi öncesi ve sonrasına bakalım. Hemen hemen ikisi de aynı işi görerek güzel bir şekilde temizledi. Şimdi sırada bu videoyu beğenme ve abone olma var. Ben Furkan Genç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı da unutmayın ha.